Arkadaşlar Midyeci Özgür'deyiz. Bugünkü yarışmacımız gelmiş. İsminiz nedir?
Ömer.
Ömer Bey hoş geldiniz. Ömer Bey şimdi iki dakika içinde bir tane duble dürümü bitirirse Midyeci Özgür'den bin T L para ödülü kazanacak.
Evet, bin T L'sini bırakalım. Yersen ödül senin.
Yarışmacı arkadaşımıza başarılar diliyoruz. üç, iki, bir, sıfır başla. Heyecanlı güzel yarışma olması dileğiyle.
Daha var süren hadi.
Yarışmacı arkadaşımıza cesaretinden dolayı teşekkür ediyoruz. Tadını çıkart.
Yok abi dönme ağzını.
Bu nasıl iddialı?